Sana daha önce de anlatmaya çalıştım. Ama sen beni anlamak yerine kafanın içindeki Lerzan'ı susturmaya çalışıyorsun. Ben ille de bir çocuğum olsun derdinde değilim. Artık değilim. Anlıyor musun?
Anlamıyorum. Çünkü sen ne dediğinin farkında değilsin Lerzan. Bu da her zamanki hezeyanlarından biri o kadar. Mehmet çok yalnızım, işi bırak eve gel. Hadi Mehmet çocuk yapalım. Mehmet kredi kartını ver alışveriş yapacağım. Mehmet dil kursuna gideceğim. Resim kursuna gideceğim. Sen böylesin Lerzan. Ben seninle evlenirken böyle olduğunu bilerek, seni olduğun gibi kabul ederek evlendim. Ama sen bunca senedir kendini kabul edemedin. Bundan sonra da edebileceğini sanmıyorum zaten. Git işe mi gireceksin, ne yapacaksan yap. Ama önünde sonunda sıkılacaksın. Daralacaksın ve soluğu benim yanımda, evde almak isteyeceksin.
Boşanmak istiyorum.